Konumuz da engelliler ve engelliler konusunda da aslında sizin doktor kimliğinizin yanı sıra çok fazla da duyarlı olduğunuzu bizler biliyoruz.
Evet.
Ve Down sendromlu çocuklarda bir takım yapmış olduğunuz başarılı operasyonlar var. Bunlardan bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki her şeyden önce şunu vurgulamak gerekir.
Hı hı.
Doğuştan bozukluklar veya doğuştan hastalıklarla ilgili görüntüsel olarak olanlar veya anomali diyoruz, doğmalık anomali diyoruz.
Hı hı.
Bunlarla ilgili tıbbın en fazla ilgilenen dalı plastik cerrahidir. Bunlar örnek verecek olursak tabii ki Down sendromu tek başına görülen olgu olduğu gibi beraberinde getirdiği başka anomaliler de problemler de olabiliyor.
Hı hı.
Bunlara yönelik ameliyatlarımız ki plastik cerrahide yapılır. Estetik ameliyatlar değildir ama yüzle ilgili bu düzeltme ameliyatları olabiliyor veya vücudun başka yerleriyle ilgili. Parmak sayısının fazlalığı olabilir, yarık damak dudak olabilir, kulakların yokluğu olabilir veya yüzde ve göz kapaklarındaki problemler olabilir, çeneyle ilgili girişimler olabilir, yanaklardaki çene eklemiyle ilgili problemler olabiliyor.
Hı hı.
Bunlar hep plastik cerrahinin ilgilendiği dallardandır. Tabii ki problemler Down sendromu gibi çok sık görülen problemler olmayınca halk arasında da estetik plastik cerrahi denince işte güzellik akla geliyor değil.
Hı hı. Sadece güzellik akıla geliyor. Hı hı.
Ki ben bugüne kadar binlerce ameliyat yaptım. Bu ameliyatların %30-40'ını estetik cerrahi oluşturur. Geri kalan yaklaşık %60-70'ini tamamıyla onarım ameliyatları oluşturuyor ki yine bu oranın da yaklaşık %30-40'ını doğmalık anomali dediğimiz problemler oluşturuyor. Bunların içinde bir yarık damak dudak, 1500 civarı yarık damak dudak ameliyatlarım var.